Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Erzurum adlı oyunla beraberiz. Başlayalım. Oyuna burada başlıyoruz. Yürüyelim şöyle, evet. Grafikler gayet iyi. Kar yağıyor. Erzurum'dayız. Oyun Türk yapımı. Onun için aldım, bayağıdır duruyordu. Yeni oynamak fırsatı oldu. Şöyle etrafa bakalım. Kavak ağaçları gayet iyi. Arkamız. Evet, şimdi önümüzdeki yoldan ilerliyoruz. İleride bir cami var, evet. Müzikleri de gayet iyi oyunun. Hikaye modundayız. Daha önce hiç oynamamıştım. İlk defa oynuyorum. Sizle beraber. Evet, şurada mezarlıklar var. Caminin içinden bir ses geliyor. Jeneratör falan var. Hacı Eşref Camii. Evet, şöyle bir evimiz var. Girelim. Evde kimse yok. Selamun aleyküm. Kimse var mı? Evet, yatağımız var. Şurada bir mermi, fişek alalım. Ecza dolabı. Burada bir ağrı kesici. Bismillahirrahmanirrahim. Bu sabah askerler geldi. Göktaşı çarpmasından dolayı köylüleri tahliye ediyorlardı. Onlara ulaşmaya çalıştım ama geç kaldım. Beni almadan gittiler. Eğer bunu okuyorsan ne olursa olsun beni tepedeki gözcü kulesinde bul. Allah yardımcın olsun. Kömür alalım. Evet, sobamız var. Burada depolamak için yerimiz var. Buraya attığımız eşyalar burada kalıyor. Diğer yerlerde de karşımıza çıkıyor muhtemelen. Kar yağışı çoğalmış. O zaman burada vaktimizi geçirebiliriz demektir. Biraz ısımız azaldı. Sol altta görüyorsunuz. Biraz ateş yakalım. Evet. Böyle gördüğünüz gibi çeşitli resimlerimiz var. Kendimizde böyle bir karakter. Dışarıda kar yağıyor. Biraz burada vakit geçirdikten sonra görevlerimize doğru gidebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, dışarı çıkalım ve ilerleyelim. Artık burada durmanın bir anlamı yok. Böyle ilerleyelim tren yolundan. Evet, bir ev çıktı karşımıza. Bakalım evde kim var ya da biri var mı? Evet, yerden odun toplayabiliyoruz. Bunlarla ateş yakabiliyoruz. Kömür vesairedir. Eve çıkalım. Tabii oyunun eksikleri var. Steam'den belirttim. Biraz görüş açısı dar olmuş. O ayarlanmıyor. Evet. Cezve, kıtlama şeker, tarhana çorbası. Türk oyunu olması güzel olmuş.
Böyle kömürlerimizi alalım. Burada da bir ateş yakacağız. Isınalım. Üşümeyelim şu anda. Üşüyoruz. Burada da bir depo sandığı var. Hemen her yere bakmamız lazım ki mermi çıkabiliyor. Gördüğünüz gibi mermi. Oh, susamlı çubuk kraker. Bu alınmıyor, yoğurt. La la la. Evet, hemen ateşimizi yakalım. Biraz suya ihtiyacımız olacak. Buradan bakalım nasıl yapılıyor. Çay. Çanak var. Evet, tarhana yapabiliriz. Tarhana çorbası yapalım. Başka bir şey pişiremiyoruz. Bir dahaki güncelleme ile beraber pişirme animasyonu ikinci ekleme olmuş. Birkaç düzeltmeler var. Evet, haritamız da var. M'ye basınca sıradaki görev yerimize doğru ilerleyelim. Evet, haritaya basıyoruz. Kuleye doğru gideceğiz. Orada bir gözetleme kulesi varmış. Onun yanına geldik. Evet, burada biri ölmüş. Bakalım. İmam. İmam ölmüş. Neden ölmüş ki? Eğer bunu okuyorsan muhtemelen çoktan ölmüşüm demektir. Vasiyetimdir. Allah rızası için cesedimi düzgünce gömüp bir Fatiha oku. Cesedimi kurda kuşa yem olmasına izin verme. Eğer buradan kaçmak istiyorsan Ziya'yı bul. Ziya dağlarda gezen bir avcıdır. Askerlerle gittiğini sanmıyorum. Mutlaka bir buralarda şurada. Demiryolunda yakında bir kulübesi var. Burada kaçmak için tek şansın Ziya olabilir. Allah yardımcı olsun. Evet, yeni güncellemede sobada ikinci yemeğin pişirilme özelliği gelmiş. Grafik ve oyun ayarları düzeltilmiş. Şurada bir Fatiha okuyoruz. 10 Mart'ta yeni güncelleme yayınlanacakmış galiba. Gözetleme kulesine çıkalım. Yeni yiyecekler gelmiş. Yeni işçilik eşyası, dikiş seti gelmiş. Fatih Uzun yapmış oyunu. Proximity Games. Evet, şurada bir ateş yakalım. Isınalım. Isımızı fullleyip buradan sonra sıradaki yerimize göre yardıralım. Ne yapalım? Kar eritelim. Su lazım olur. Aa, dürbün var. Kola. Gofret. Şu anda oyun Steam'de 25 lira.